İşte gelinimizin bohçasını açıyoruz. Damadın amcasından Karadeniz keyfi dem çay 1 kiloluk.
Oh. 2 sene idare eder kardeşim.
Damadın kayınçosundan 1 kiloluk nohut.
Oy Allah razı olsun ondan ya.
Damadın dayısından
Hadi
1 kiloluk un. Baklava açsın deyin bayramda, seyranda.
Ham ham da iyi olmaz ama.
Damadın teyzesinden 1 kiloluk parenin küp şekeri.
Açsın. Bir de fare ha. Kalite bak, kalite, hepsi kalite.
Damadın yengesi 1,
Bir değil, vallahi bir değil, bu bir değil.
2,
İki hiç değil, iki hiç değil.
3,
Üç hiç değil.
Devamı var mı lan?
Hele 3,5 hiç değil.
4 tane.
Tam 4 tane makarna ulan, helal olsun be.
4 tane makarna göndermiş.
Bayağı zengin.
Helal olsun be.
Damadın halası bol bol osursunlar deyin 1 kiloluk kuru fasulye göndermiş.
Oğlum bak, o kadar kişi ozon tabakasını deler ona göre ha. Fazla da yedirmemek lazım.
Damadın eniştesi 1 kiloluk, yok yarım kiloluk salça göndermiş. Bir de değil şerefsiz.
Yarımlık yollamış. Vıy, ne cimri karıymış lan bu. Evet karı gibi.
Damadın karşı komşusu 1 kiloluk mercimek göndermiş. Kırmızı hem de çorbalara yapsın diye.
Helal olsun. Bak bir de karşı komşusu ha. Vallahi bak helal olsun adama. Karşı komşusu olduğu halde 1 kilo yollamış.
Damadın kardeşi de alt üstü göndereceği 2 tane hazır çorba, halkın hakkı nurunda değil.
Tuh, Allah belanı kaldırsın. Bu ne lan böyle, bu ne lan?
Damadın kardeşi 1 kiloluk pilavlık pirinç göndermiş.
Ne halt göndermiş. Kalitesiz.
Allah razı olsun.
Oo, pilavlı pirinç kardeşim, bu bir sene yeter onlara.
Damadın arkadaşı yemeklerin tuzu olsun deyin, tadı yerine gelsin deyin 1 kiloluk tuz göndermiş.
Patlak tuz göndermiş. Yalnız patlak tuz göndermiş kardeşim.
Damadın arkadaşı da 1 kiloluk arpa şehriye göndermiş, bir paket ha.
Olmamış. İyi iyi olsun, pilavın üstüne iyi gider. Elleme yesin garibanlar.
Damadın yeğeni demiş ki bu yemekler yağsız olmaz demiş. 2 kiloluk zevkin bir tane yağını göndermiş.
Oo. Burada teşekkür etmek istiyorum damat beyin şeyine.
Allah razı olsun.
Helal olsun, hem de zevkli zevkli bol bol içsinler.
Damadın yengesi 1 kiloluk pilavlık bulgur göndermiş.
Of, bol bol bulgur pilav yerler artık.
Damadın karşı komşusuna, amcasına, yengesine, halasına, dayısına, gelmişine geçmişine hepsinden Allah razı olsun.
Tatlı da var.
Bir yastıkta kocasın. Ha bir de karşı komşusu İlyas vardı, selamlarını iletti.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Bir şey göndermemiş ama düğüne geldiği zaman altın yaptıracağım dedi.
Bir de Ahmet'le İsa var biliyor musun?
Ahmet'in İsa da dedi gelince biz de dedi bir yarımlık bilezik taktıracağız dedi. Allah razı olsun gelenden de gelmeyenden de Allah bir yastıkta kocasın.
Hepsine çok teşekkür ediyoruz.
Aha da bohçası geldi.